Herkese merhabalar. Bacak kaslarınız ecza deposu gibidir. Yıllar önce annem dizindeki ağrılar yüzünden e, neredeyse yürüyemez hale gelmişti. Küçük bir baston bile e, istemişti benden. Doktorlar bir sürü ilaç yazmıştı e, ama ağrılarında azalma olmamıştı. Bir gün bir doktor bütün bu ilaçları çöpe attı ve anneme bacaklarını kasıp bırakacağı bir hareket gösterdi. Annem oturacak, bacaklarını ileriye doğru uzatacak ve yüz defa bacaklarını kasıp bırakacaktı. Doktor bu hareketi on gün düzenli olarak yapmasını istedi. on gün sonunda annemin diz ağrıları tamamen azalmıştı. Bu hareket diz yan bağlarını güçlendirmişti. Sonrasında annem bu hareketi hiç bırakmadan devam ettirdi. Çok daha önemlisini şimdi söylüyorum. Bu hareket annemin psikolojisini de düzeltti. Çünkü sonrasında okuduğum bir yazıda oturduğunuz yerde bacak kaslarınızı kasıp bırakıyor olmanız antidepresan moleküller üretiyor. Bu sizi strese karşı dirençli hale getiriyor ve depresyondan koruyor. Anlık stresinizi yenmenin en güzel yollarından birisidir. Sınav stresiniz varsa sınav öncesi bu yöntemi kullanabilirsiniz. Bacak ve kol kaslarınızı kasın ve yavaşça bırakın.